Balıkesir'de Akçay'dayız. Benim için çok özel bir yer. Lise yıllarında yazları burada geçiriyordum. Şimdi buraya güneş enerji sistemi kurmaya geldik. Tesla aracı bir yandan şarj ediyorum. Akçay'da Yasa'ya en yakıt bir D C şarj cihazı kurmuş. En yakıtın şu özelliğini çok seviyorum. Ondan bahsedeyim istedim. En yakıtta e, bir tanımlama yapıyorsunuz ve soketi taktığınız an tıpkı Tesla Supercharger'da şarj yaparmışsınız gibi herhangi bir Q R kod vesaire okutmadan şarj işlemine başlatabiliyorsunuz. Tabii bunu en yakıtın müşteri hizmetlerini arayarak bir kere aktif hale getirmeniz gerekiyor. Tesla'da bu özelliği aktif ama TOGG'da, B Y D'de veya diğer elektrikli araçlarda aktif mi? Yorum yazın, bilelim. Bunun dışında bu hafta veya önümüzdeki haftaya bugün aktif hale getirdiğimiz sistemin detaylı videosu gelecek. Takip etmeyi unutmayın.